Hele bir de şey yapmışlar, aydınlatma yapmışlar. Gece bir göreceğim.
Murat'ın memleketi Malatya.
Kayısı attım değil mi? Malatya'ya geldik. Murat'ın memleketi Malatya.
Ya ne biçim yapmışlar buralar. Ne kadar güzel olmuş ya. Bizim Adapazarı hakikaten köy.
Şurası hastane. Evet. Ne yapmışlar?
Anam bu ne ya? Devlet hastanesi buraya mı gelmiş?
Buraya yeni yapıldı ya.
Oo.
Oturur herhalde ama.
Bura, bu yeni
Yok yani
Ana.
yapıldı.
şehir içinde bir yerde daha önce.
Bura, bura, burada şey vardı, stat vardı, stadı yıkmışlar.
Şehir içinde bir yerde dedim devlet sahası. Yani devlet hastanesine gitmiştim diyorum.
Devlet hastanesi çarşıda.
Ya burası Kayısı Kent Oteli moteli değil miydi
Kırmızı yapmış.
Ha
abi?
Altın kayısı işte.
işte altın kayısı.
Aa, ulan nasıl değişmiş?
Ha burada bizim eve gidiyorsun.
Ana şuraya bak Malatya Kültür Merkezi.
Ha bak bizim
Çarşıdan mı gidelim çevre yolundan mı?
Çarşıdan gidelim canım. Niye çevre yolundan gidelim?
Yok. Çarşıdan git.
Çevre yolundan direkt şeylerin e, evine gidiyoruz direkt de eniştemlerin.
çarşıda çok kalabalık olur şimdi ya.
Buradan gidersek bayağı dolanacağız. Ama çarşı görmek istiyorsan öyle gidelim.
Onu bilmiyorum.
Çok kalabalıktı çıkamayız oradan çarşıda.
Neyse biraz gideriz. Belediyenin belediyeyi göreyim ben oradan aşağı ineriz. Şu tiyatro salonunda az mı oyun oynadık ya.
He.
Burayı tanımadım ama ben ya.
Altın kayısı işte.
Çok heyecanlısın.
Nasıl değişmiş be abi?
Ağlayacaksın. Tüh.
E ya insan ağlar tabii ya.
Vay be.
Onca yıl sonra on yıl.
Sidiklik sidiklik yıllarımız geçti burada.
Bak Malatya Kültür Me- Merkez, Kültür Merkezi bak.
Sen hiç Almanya'yı özlemiyor musun?
Çok özlüyorum. Bugün gitmek isterim yani.
Yani bak.
Onların da hep çocuklukları buradan geçti.
Her ne kadar kötü anılar olsa da insan her şeyden özlüyor işte.
Ben seni getirdim memleketine. Sen de beni götüreceksin.
Sen de Almanya'ya götür.
Revans istiyorum de.
Aynen öyle. Ben de gitmek istiyorum memleketime.
Belgün
Kültür merkezi
Ev
eskiden var ya bak şuralar şuralar hep böyle
ne zaman yaptılar ya?
Hep bir fabrika evleri de işte.
eski binalar vardı. Hep tek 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 böyle müstakil evler vardı burası. Bunlar hepsini yıktılar.
Bak şuraya, şuraya
Yenileniyor şehir.
Şurası da öyleydi.
yazın bak geliyorlar oturma yeri piknik.
Turgut Temelli Caddesi bura.
Her temel bizim işte o temel.
Yeşil yap.
Ana ne kadar değişmiş buralar ya.
Burası hep müstakil tek katlı evler vardı. Hepsini yıktılar böyle.
Benim gittiyse
İnsanların ve benim okulumda şimdi göreceksin. Lise yılları.
Abinin Sümer Lisesi.
Hiç unutulur mu lise yılları?
Akıncı Lisesi.
Ha Sümer, Sümer Lisesi.
Belediyeyi geçtik abi
Geçmedi burası ama.
Ha bak benim okul da şurası.
Burası Malatya Belediyesi.
Ya Anadolu Lisesi olmuş Sümer Lisesi.
Sen de mi okudun Müslüman oğlumlar?
Burası Malatya Belediyesi.
Burası da Malatya.
Burası eskiden Sümer stadıydı.
Biz geldiğimiz zaman daha inşaat.
He. Burası eskiden Sümer stadı. Stat.
Yani Keloğlan stadı.
Amatör maçların olduğu yer.
Bunlar hep fabrika evleri daha.
Ha, bak burada da AVM yapmışlar.
Malatya Park.
Bak.
Oğlum Malatya Park değil mi?
Hı, Allah çocuk bile heyecanlandı.
Burası, burası şeydi, şey, e, Sümer Bank'tı.
AVM oğlum AVM.
Şu ne anne ya? Bunu ne zaman yapmışlar?
Otel.
Otel.
Uh.
Sana anlatıyordum Muratcığım.
Bu ne ya?
Dalga da halan günün taraflara gidiyor.
Hilton Otel'miş. Tam yaşanacak bir şehir olmuş ama maalesef.
Biz de bu.
Anam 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 anam.
Neyse biz kira veririz.
Ben tayinimi isteyeyim bile buraya.
Ahmet ya biz buranın yabancısıyız.
Ne yabancı zaten gidiyoruz valla. Bak bütün cadde ışıklandırmışlar gördün mü? Akşamları burası ışıklar.
Hmm.
Böyle güzel olmuş ama. Bak Öznur, Öznur Çalık'ın eczanesi burası. AK Parti milletvekili var ya Cumhuriyet Bankaların eczanesi burası.
Zaten hep Ceren'in tayin şeylerinden geliyor.
Kim? Öznur mu engelliyor mu?
Ee, onu yapıyor.
O şerefsiz. Niye? Garezi var.
Kimi tayinini engelliyormuş?
Garezi var.
Çerez.
Niye?
Buraya ne yapılıyor?
Ceren e, şeydeydi, bir köydeydi.
Burada da çok büyük bir inşaat yapılıyor.
Burası eski tekeldi. Sigara fabrikasıydı belki burası. Burası eski tekel mi?
Ev yapmış.
Şurası öğretmen evi.
Burası çarşı işte.
Burası bir çarşı var. Alışveriş yeri. Burası Türkiye'nin en uzun caddesi. Işıklı.
O gün geldiğimiz yeri bulamadım ya.
Ya.